Film, ormanda korku içinde bir şeylerden kaçan Olena'nın görüntüsüyle açılır. Kıyafetleri ve elleri kan içindedir. Bir evin önüne geldiğinde ne yapacağını bilmez bir halde etrafına bakınır. Eve doğru yürümeye devam eder. Aniden muhtemelen ölüm meleğini temsil eden dev, karanlık, korkutucu bir varlık tarafından yakalanıp yukarı çekilir. Varlık Olena'ya Andriy diye seslenir. Bu, Olena'nın gördüğü bir kabustur. Korkarak yatağında uyanır. Andriy'i kontrol eder ancak yatak boştur. Odada duran asker üniformalı fotoğrafında Andriy'i görürüz. Yorganın altından köpekleri Ozzy çıkınca Olena'nın yüzünde bir gülümseme doğar. Onu hoyratça severek eğlenir. Kalkıp mutfağa gittiğinde bir süre kendini göstermeden sevgilisi Andriy'i hayranlıkla izler. Andriy dans ederek kahvaltı hazırlamaktadır. Olena'yı fark edince ona gülümser, dansı birlikte sürdürürler. Andriy iş için evden çıkarken Olena gördüğü kabusu hatırlar. Aklına teyzesi Yavdoka'yı aramak gelir. Yavdoka geleneksel kıyafetler giymiştir ve adeta bilge bir şamanı yansıtmaktadır. Konuşmalarından Olena ve Andri'nin yakında düğünü olacağı anlaşılmaktadır. Olena gördüğü kabusu teyzesine anlatır. Evlerine ölümün geldiğini söyler. Aralarında o an anlam kazanmayan ifadeler geçer ancak Olena ve Yavdoka'nın normal insanlar olmadığı bellidir. Teyzesi Olena'ya Andri'yi bir yerlere göndermesini telkin eder. Ekran kararır ve filmin adı görülür. The Witch Revenge. yirmi üç Şubat iki bin yirmi iki Konotop yazısıyla film yeniden açılır. Ukrayna-Rus Savaşı'nın başlamasından bir gün öncedir. Olena yemek hazırlamış, nişanlısını beklemektedir. Andriy eve bir demet çiçekle gelir. Çiftin birbirlerini çok sevdiği anlaşılmaktadır. Olena teyzesinin söylediğini yapmaya çalışır. Andriy'e bir tatile gitmeyi teklif eder. Birlikte tutkulu bir şekilde sevişirler. Ertesi gün Rus askerleri Konotop'u işgal eder. Olena ve Andriy şehirden çıkmak için evden ayrılır. Bütün yollar Rus askerleri tarafından tutulmuştur. Olena, Andriy'i teyzesine gitmeye ikna eder. Ormanın içinde giderlerken sürpriz bir şekilde karşılarına çıkan Rus birlikleri tarafından durdurulurlar. Basit bir kimlik kontrolü gibi gözüken durum askerlerin ırkçı ve saldırgan tutumları ile kötüye döner. Askerler kendi aralarında savaşta her şey mübahtır bakış açısı ile Olena ve Andriy'nin arabalarını ellerinden almayı, Olena'ya da tecavüz etmeyi planlarlar. Çıkış yolu bulamayan Andriy silahına sarılır ve ateş açar. İki Rus askerini öldürüp birinin de araçla ayaklarının üzerinden geçer. Ancak diğer askerler kaçarlarken araçlarına ateş açar. Olena'nın teyzesinin evinin önüne gelirler. Olena hızlıca araçtan inip vurulan köpeklerini tedavi etmesi için teyzesine verir. Ancak Andriy araçtan inmez. Olena araca geri döndüğünde Andriy can çekişmektedir. Askerlerin açtıkları ateşle kalbinden yaralanmıştır. Olena çaresizce ona yardım etmeye çalışır. Ancak başarılı olamaz. Nişanlısı kollarının arasında can verir. Andriy ölünce ölüm meleği yeniden ortaya çıkar ve kahkaha atarak Andri'nin ruhunu alıp götürür. Olena arkalarından yalvararak ölüm meleğinden Andri'yi götürmemesini ister. Ancak melek işini adeta zevk alarak yapmaktadır. Olena'nın çaresizce attığı çığlıklar ormanın içlerinde yankılanır. Çığlığı onlara ateş eden Rus birlikleri bile duyar. Ertesi gün Olena nişanlısının cansız bedenini temizler. Gözlerindeki yaş hala dinmemiştir. Teyzesi nasıl olduğunu sorduğunda onlarca hayat yaşayıp yüzlerce savaş ve binlerce ölüm gördüğünü ancak hiç bu kadar kötü hissetmediğini söyler. Teyzesi her şeyin düzeleceğini söyleyerek bunu sakinleştirmeye çalışsa da Olena nefretle doludur. Andri'nin ölümü onun için aşık, sıradan bir kadın olmanın elinden alınmasıdır. Olena güçlerini terk etmeye değecek tek şeyin bu olduğunu söyler ve askerler bunu elinden almıştır. Onlardan intikam almaya yemin eder. Teyzesinden Andri'nin cesedini yakmasını ister. O alacağı intikam için harekete geçer. Olena ve teyzesinin mistik güçleri olan varlıklar olduğu anlaşılmaktadır. Olena'nın daha önce vazgeçtiği güçlerini intikamı için geri kazanması gerekmektedir. Bileklerindeki dövme bu güçlerine vurulan kelepçeyi temsil etmektedir. Olena bir baltayla evin duvarını parçalayıp bir delik açar. Duvarın öbür yanında mahzene benzer bir oda vardır. Açtığı delikten odaya girer ve üzerinde sembol olan bir kapının önünde durur. O gelince kapının iki yanında duran mumlar kendiliğinden yanar. Ellerini sembole yaslayıp kapıyı açar. Kapının ardında mumlarla aydınlatılan örümcek ağlarıyla kaplı daha büyük bir mahzen vardır. Olena mahzende bir aynanın önünde durur. O an bileklerindeki dövmeler bir zincirle birbirlerine bağlanmış bir prangaya dönüşür. Aynanın karşısında güçlerini geri almak için gerekli ritüeli gerçekleştirir. Kilidi anımsatan bir aletle her iki bileğinde de dövmelerin olduğu yeri keserek prangaların kilidini açar. Daha sonra kolları sanki damarlarının içine altın renkli bir sıvı doluyor gibi parlamaya başlar. Bu parlaklık bütün vücudundaki damarları sarar ve göz bebeklerinde tamamlanır. O sırada ormanın içindeki Rus birlikleri ikmal hatlarının kesildiğini haber alır. Komutanları askerlerden halkı dolaşıp ne bulurlarsa toplamalarını ister. Onlara göre bu halkı soymak değil kamulaştırmaktır. Bunun üzerine birkaç asker büyük bir keyifle harekete geçer. Tank ile bir yerleşim yerine gelirler. Bir evin bahçesine girdiklerinde ev sahibi olan yaşlı adam onlara karşı koymaya çalışır. Ancak silahın dipçiğiyle vurup onu etkisiz hale getirirler. Evde adamın kızı vardır. Askerler eve geldiğinde onların karşısında çaresizce beklemektedir. Bütün genç kadınları birer Natasha olarak gören askerler evdeki kız isminin Katya olduğunu söylediğinde ona Katoşa diye hitap ederler. Onunla ilgilenen asker aşağılayıcı bir şekilde ona sarılıp taciz eder. Kaçmaya çalıştığında ise diğer asker silahın dipçiğiyle kafasına vurup bayıltır. Kız baygın haldeyken masaya taşıyıp zorla sahip olurlar. Onlar evin içindeyken birkaç asker de dışarıda nöbet tutmaktadır. İçlerinden biri o sırada bisikletiyle yanlarından geçmekte olan yaşça büyük yerli bir kadını sözlerinden dolayı acımadan öldürür. Askerler Topladıkları eşyalarla birlikte kampa geri döner. Yanlarında Katya da vardır. Komutanları kampta bir sivilin bulunmasından hoşlanmasa da bu duruma göz yumar. Olena artık güçlerini geri kazanmıştır. İlk hedefi Andriy ile kaçarlarken çarpıp bacağını ezdikleri askerdir. Askere çarptıkları sırada arabanın önüne bulaşan kanı bir beze siler. Bezi de elinde tuttuğu dibek olarak da bilinen havanın içine atar. Gece o asker bir anda boğazında bir şey hisseder. Elini sokup boğazından bir tutam saç çıkarır. O ve çevresindeki diğer askerler ne olduğunu anlam veremez. Asker kısa bir an rahatlamış gibi görünse de aniden yine boğazı düğümlenir. Yeniden elini adeta boğazına kadar sokar. Ağzından kömür karası bir sıvı boşalırken içinden küçük bir kağıda yazılmış bir not çıkar. Notta ormanın onun mezarı olacağı yazılıdır. Çok geçmeden yaralı olan bacağı kanamaya başlar. Asker acıdan kıvranır. Aniden kasılmaya başlar. Gözleri kanar ve bir anda can verir. Çevresindeki askerler ona yardım etmek istese de ne olduğunu anlamadıkları için çaresiz kalırlar. Birliğin komutanı bir şeylerin yanlış olduğunun farkındadır. Herkesi teyakkuza geçirir. Katya'yı kampa getiren askerden sivilleri kamptan çıkarmasını ister. O asker de mecbur kaldığı için Katya'yı yerleşim yerine yakın bir yere götürerek serbest bırakır. Katya bir cadıya dönüşmüş olan Olena ile karşılaşır. Olena ona intikam vaat eder. Olena'nın intikam planı her birini tek tek acı çekerek öldürmektir. Bunun için mistik güçlerini de kullanır. Nöbet sırasında bir askerin zihnine girerek onu uyutur. Tam öldüreceği sırada askerin çocuğunun ve eşinin olduğu fotoğrafı görür. Askeri öldürmekten vazgeçer. Ona acımış gibi görünse de aslında başka planları vardır. O asker uyurken onun biraz ötesindeki başka bir askeri para hırsını kullanarak manipüle eder. Askerin yerdeki yaprakları para figüründe görmesini sağlar. Asker yerdeki paraları takip ederek Olena'nın istediği yere doğru gider. Sabah olduğunda birlikteki herkesin telefonuna aynı mesaj gelir. Mesajda bu ormanlar senin mezarın olacak yazıyordur. Askerler bu mesajların Ukrayna tarafından yapılan bir psikolojik saldırı olduğunu düşünür. Olena onların psikolojisiyle oynamaya devam etmektedir. Bir asker komutanın yanına gelerek ormanda bir şey olduğunu söyler. Oraya gittiklerinde bir ağacın dallarında büyü ritüellerinde kullanılan bebeklerin asılı olduğunu görürler. Bunun üzerine komutan gece iki nöbetçi beklemesine rağmen bebeklerin nasıl asılabildiğini öğrenmek ister. Nöbetçilerden biri Olena'nın aile fotoğrafını aldığı askerdir. Bebeklerin nasıl asıldığına bir yanıt veremez. Ona göre bütün gece sakin geçmiştir. Bu defa diğer nöbetçiye seslenirler ancak ortadan kaybolduğu anlaşılır. Diğer nöbetçi gece paraları takip eden askerdir. Ormanı aradıklarında onu bir ağaca bağlı halde bulurlar. Ancak hala hayattadır. Olena diğerlerinin göremeyeceği bir noktada beklemektedir. Elinde de büyü iğnesi ve el yapımı bir bebek vardır. Mistik gücünü kullanarak önce bebeğe çarpı şeklinde bir düğüm atar ve büyü iğnesini bebeğin vücudunda belli noktalara batırır. Bunun sonucunda ağaca bağlanmış haldeki askerin vücudunda da bazı noktalar kanamaya başlar. Asker acı içinde bağırmaktadır.
Birliğin sağlıkçısı ona yardım etmek için koşar. Bir iki adım attığı an bağlı olan askerin vücudu patlar. Patlayan askerin vücudundan geriye sadece ayakları kalır. Olena vücuduna bomba yerleştirmiş, pimi de ip ile tetiklenecek şekilde ayarlamıştır. Sağlıkçı ona yaklaştığında ipe takılarak bombanın pimini tetiklemiştir. Gece olunca Olena mahzende bir ritüel gerçekleştirir. Etrafı mumlarla çevrili bir noktaya oturup soyunur. Sonra üzeri siyah bir sıvı kaplı pençeleri olan dünya dışı bir varlık ortaya çıkıp Olena'nın bedenini sarar. Simsiyah bir dumana dönüşerek ağzından içeri dolar. Bu yaratık karanlık gücü temsil etmektedir. Olena'nın bu ritüelinden sonra gökyüzünü kara bulutlar kaplar ve bazı kuşlar havada ölerek yere düşer. Yavdoka bunlara şahit olduktan sonra endişelenir ve Olena'nın yanına gider. Olena nöbetçi askerden aldığı fotoğraf ile bir büyü yapmaktadır. Yavdoka Olena'nın karanlık gücü kullanmasından endişelenmektedir. Onu vazgeçirmeye çalışır. Çünkü bu Olena'ya da zarar vermektedir. Yavdoka'nın aslında Olena'nın teyzesi olmadığı anlaşılır. Olena, Yavdoka'dan daha uzun yaşamış bir cadıdır. Yavdoka'yı İkinci Dünya Savaşı sıralarında kurtarmıştır. Bu sebeple aralarında manevi bir bağ vardır. Yavdoka da Olena'nın bir canavara dönüşmesinden korktuğu için onu durdurmaya çalışır. Ancak Olena kararlıdır. Konuşmalarından sonuna kadar gideceği anlaşılır. Rus askerin aile fotoğrafı üzerinden yaptığı büyüye devam eder. O sırada ormandaki askerler ölenleri bir çukura toplamaktadır. Olena'nın aile fotoğrafını aldığı askerin telefonuna bir mesaj gelir. Mesajda askerin eşi ve çocuğunun ölü bir şekilde yerde yatarken çekilmiş fotoğrafları vardır. Asker fotoğrafları görünce çılgına döner. Telefonla onlara ulaşmaya çalışır. Sonuç alamayınca komutanının yanına gidip gelen fotoğraflardan bahsederek ailesine telefon etmek için şehre gitmesi gerektiğini söyler. Ancak o sırada kendi telefonu çekmediği için fotoğrafları komutana gösteremez. Komutan fotoğrafları göremeyince askeri çok ciddiye almaz. Kendini tehlikeye atmasını istemediği için gitmesine izin vermez. Aynı zamanda onu görevinden de alır. Asker aldığı emir karşısında çaresizce geri döner. Ancak o sırada telefonda bir kez daha eşi ve çocuğunu gösteren fotoğraflar bu defa ard arda gelmeye başlar. Askerin psikolojisi alt üst olur. Fotoğraflar karşısında çılgına döner. Bir anda karşısında gördüğü tanka binmeye karar verir. Tankı sürerken diğer askerler onu durdurmaya çalışsa da o pek oralı olmaz. Olena da sürekli karşısına çıkıp askerin eşi hakkında söyledikleriyle onu çileden çıkarır. Asker kampın içinde bir o yana bir bu yana giderken bir çadırın üzerinden geçer ve ağaca çarparak durur. Tankın üzerinden geçtiği sırada çadırın içinde olan asker feci bir şekilde ezilir. Diğer askerler onu hemen tanktan çıkarıp adeta işkence ederek sorgularlar. Asker zihnini o kadının kontrol ettiğini söylese de komutan ve diğer askerler oralı olmaz. Ertesi gün birliğin olduğu yere bir hava saldırısı yapılır. Kampın çeşitli yerlerine bombalar düşer. Birlikteki askerlerin her biri bir yere kaçışır. Her yer sisle kaplanır. Katya'ya evinde saldırdıkları sırada dışarıda bekleyen ve yanlarından geçen yaşlı kadını öldüren asker sisin içinde adeta kaybolur. Olena'nın yeni hedefi bu askerdir. Asker önce ormanın içinde kadının kullandığı bisikleti kanla kaplanmış bir halde görür. Gördüğü şeyin gerçek olmadığını, beyin sarsıntısı geçirdiğini düşünerek kendini avutmaya çalışır. O bisiklete bakarken öldürdüğü kadın arkasında belirir.
Kadının kafası kanlar içindedir. Sanki dünya dışı bir varlık gibidir. Kendisini niye öldürdüğünü sorar. Asker bir zamanlar öldürdüğü kadını karşısında görünce korku içinde sendeler. Kadına ateş edip ormanın içlerine doğru kaçar. Komutanla birlikte diğer askerler açılan ateş seslerini duyup kontrol etmek için o tarafa yönelirler. Kadından kaçan asker nefes nefeseyken durup arkasını kontrol eder. Tam kurtulduğunu düşünüp diğer tarafa döndüğü sırada öldürdüğü kadın burnunun dibinde belirir. Çığlık atarak yere düşer ve yuvarlanarak bir çukurun içinde durur. Başını vurur. Komutanı ona seslenerek köşeden çıkar. Yanına gelip iyi olup olmadığını sorar. Asker korku içinde nefes nefese durumu anlatırken komutan cebinden bir kese çıkarıp içinden bir tüy alır. Askerin alnına bir şeyler yazar. Asker bunu neden yaptığını anlayamaz. Sonra komutanı olarak gördüğü kişinin yüzü öldürdüğü kadının yüzüne dönüşür. Kadın kahkaha atarak artık zamanın geldiğini söyler. Komutan ve diğer askerler onun yanına geldiklerinde cansız bedenini bulurlar. Göğüs kafesi patlamış gibidir. Olena kalbini sökmüştür. O sırada Olena kendi evine gelir ve elinde hala atmakta olan askerin kalbini tutmaktadır. Büyük bir arzu ile kalbi yemeye başlar. Yavdoka onu görünce durdurmaya çalışır ancak Olena buna çok kızar. Tam Yavdoka'ya saldıracağı sırada kendini durdurur. Ona işini bitirdikten sonra gideceğini, bu sürede kendisinden uzak durmasını söyleyip gider. Yavdoka korku içinde kala kalır. Az önce Olena'nın kolundan tuttuğu yer kanlar içindedir. Birlikteki askerler tek tek ölmektedir. Olena'nın kalbini çıkardığı askerin cesedini de açtıkları çukura diğerlerinin yanına atarlar. Son ölen askerin kalbinin yerinde olmaması diğerlerinde bir endişe yaratır. Annesi Konotoplu olan sağlıkçı diğerlerine bulundukları bölgeyle ilgili efsaneler anlatıldığını, Konotop cadısı hakkında bir kitap bile olduğunu söyler. Ancak komutan askerlerin moralini kontrol altına almak için buna karşı çıkar. Bütün bunlara Ukraynalı bir timin sebep olduğunu söyleyerek askerleri ateşlemeye çalışır. Gece olunca kampı bir duman kaplar. Askerler öksürmeye başlar. Olena kendini ilk defa komutana gösterir. Ona buraya öldürmeye geldiklerini ancak ölenlerin onlar olacağını söyler. O dumanın içinde kaybolurken bütün askerler uyur. Sabah uyanıp kendilerine geldiklerinde çukura topladıkları askerlerin bedenlerinin çalındığını görürler. İzleri takip edip cesetleri bulmaya karar verirler. Katya'ya zorla sahip olan asker kötü hissettiğini söyleyerek onlardan ayrılır. Acı içinde penisini tutmaktadır. Tuvaletini yapmaya çalıştığında penisinden bir kırk ayak çıktığını görür. Kırk ayağı çekip atar. Korku içinde kampta kıvranır. Yardım ister ama kimse yoktur. Yardım bulmak için arabaya atlayıp yerleşim yerine doğru gider. Diğer askerler kamptan kaçırılan cesetlerin peşindedir. Tankla yolda giderlerken bir ağacın önünde dururlar. Ölen askerlerin bedenlerinden parçaların ağacın dallarına asılı olduğunu görürler. Kargalar etleri yemektedir. Olena'nın aile fotoğrafı üzerinden büyü yaptığı asker ağaçtaki beden parçalarını görünce bunun ilahi bir bela olduğunu, Allah'ı kızdırdıklarını ve yaşamayı hak etmediklerini söyleyerek tereddüt etmeden kafasına sıkar. Herkes şok içindedir. Komutan o an onları izleyen Olena'yı fark eder.
Herkesten elindeki her şeyle onun olduğu yöne ateş etmelerini ister. Bütün askerler durmaksızın bir süre Olena'nın görüldüğü ormana doğru ateş eder. Yardım bulmak için yerleşim yerine gelen asker bir evin bahçesine girer. Hala kıvranmakta, yürümekte dahi zorlanmaktadır. Etrafa seslenerek yardım ister. Yerde ilerlemeye çalışırken karşısına Katya çıkar. Elinde balta vardır. Katya tam saldıracağı sırada asker yapmaması için yalvarmaya başlar. Onu affetmesini ister. Katya vazgeçmiş gibi görünürken asker silaha sarılmaya niyetlendiği an baltayı indirip elini bileğinden koparır. Askerin kolundan kanlar fışkırmaktadır. Katya çok beklemeden karşısına geçip baltayı kafasına indirir. Olena Yavdoka'nın evine gelir. Yaralanmıştır. Üstelik askerler de peşindedir. Yavdoka'dan kurşunları çıkarmasını ister. Yavdoka onu tedavi ederken vücudunda ters giden bir şey olduğunu söyler. Ancak Olena buna vakit olmadığını söyleyerek onu evden gönderir. Askerler evin yakınlarındadır. Karların üzerindeki kan izlerini bulurlar. Sağlıkçı onlarla aynı düşünmemektedir. Yaşadıklarını kaldıramadığı anlaşılır. Ona göre başka bir ülkenin topraklarında bir hiç uğruna ölmektedirler. Hepsine rest çeker ve aralarından ayrılmaya niyetlenir. Ancak komutan onu sırtından vurarak öldürür. Birlikten geriye sadece dört asker kalmıştır. Sağlıkçının cesedini orada bırakıp Olena'nın peşine düşerler. Evi bulduklarında etraf sessizdir. İkisi dışarıda nöbet tutarken komutan ve bir asker eve girer. Filmin başında Olena'nın duvarda açtığı delikten geçerler. Dışarıda kalan iki askerden biri Rus, diğeri ise Başkurtludur ve filmin başından bu yana sürtüşme halindedirler. Rus askeri Rusluğu ile övünüp onu ırkçı söylemlerle aşağılamaktadır. Dışarıda beklerlerken yine aynısını yapar ve kavgaya tutuşurlar. Başkurtlu asker diğerini yere yatırır ve boynuna sıkıca sarılır. Ancak boğulmak üzereyken onu bırakır. Rus asker bulduğu ilk fırsatta arkasından vurarak onu öldürür. Evin içindeki komutan ve asker tedirgin bir şekilde Olena'yı aramaktadır. Olena'nın aynasının önüne geldiklerinde yüzlerinin kanlar içinde olduğunu görüp korkmaya başlarlar. Olena küçük askerin zihnini kontrol ederek ona seslenir. Asker korku içinde çıldırmış gibi Olena'yı gördüğünü iddia ettiği yere ateş eder. Komutana dönüp onu vurduğunu söylese de komutan kimseyi görmemektedir. Askerin yüzü tıpkı aynada gördüğü gibi kanla kaplanır ve asit dökülmüş gibi yanmaya başlar. Çığlık atarak komutanın üzerine doğru yürüdüğü sırada komutan ateş ederek onu öldürür. Arka tarafından gelen bazı sesler duyan komutan köşeye saklanır. Olena yanına geldiğinde kafasına vurup bayıltır. Komutan onu alt ettiğini düşünerek sevinir. Rus olması ile övünerek Olena'ya tecavüz etmeye başlar. Ancak çok geçmeden Olena korkunç görüntüsüyle arkasında belirir. Komutan onunla yüz yüze geldiğinde tecavüz ettiği kişinin Rus olmasıyla övünen diğer asker olduğunu görür. Olena pençeleriyle komutanın suratına sert bir şekilde vurarak onu yere yığar. Diğer askeri ise havaya kaldırıp kalbini söker. Tekrar komutana yöneldiğinde Yavdoka ortaya çıkıp ona engel olmaya çalışır. Olena'ya Hamile olduğunu söyler ancak Olena cadıların hamile kalamayacağını söyleyerek buna inanmaz. O sırada komutan son bir hamle ile Yavdoka'yı rehin alır. Olena'yı Yavdoka'yı öldürmekte tehdit eder. Ancak silahı tutukluk yapınca Yavdoka onun elinden kurtulur. Komutan yeniden Olena'nın pençelerinin hedefi olur. Olena onu öldürmek için son hamlesini yapacağı sırada filmin başında yaralanan Andriy ile ikisinin köpeği Ozi'nin sesini duyar. Yavdoka köpeği iyileştirmiştir. Onu görünce yumuşar. Aynada kendini hamile bir şekilde görür. Ancak hala komutana bir bedel ödetmek istemektedir. Yavdoka tek seçeneğin öldürmek olmadığını söyler. Komutanı yeni askeri kıyafetler giymiş bir şekilde kampta görürüz. Delirmiş gibidir. Çubukla yere çukur açarken sürekli cadı kelimesini tekrarlamaktadır. Ukrayna askerleri kampı bastığında onu kelepçelerler. dokuz ay sonraya gideriz. Olena bebeğini doğurmuş, köpeği Ozi ile mutlu bir şekilde yaşamaktadır. Andri'nin anısını bebeğine onun ismini vererek yaşatmaktadır. Bunun gibi daha fazla video için abone olabilir, bildirimleri açabilir ve kanala yardımcı olmak için bir beğeni bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.